Ben katil miyim? Bilerek birinin hayatına mı kastettim? Sen buna mı inanıyorsun Siraç?
Ne yapaydım Berat? Ha? İçeriden çıktığından beri bambaşka bir adam oldun. Haline bak. Yabancı gibisin. Berat. Bu fotoğraf sendeymiş.
Sen ne demek istiyorsun Siraç?
Berat. Bu fotoğraf sendeymiş. Zeliha söyledi. Olay yerinde ne işi vardı bunun Berat?
Demek bu yüzden şüpheliyim öyle mi? Ben bu fotoğrafı içerideyken istemiştim. Ama Deniz bana bulamadığını söyledi. Meğer ondaymış.
Ne demek istiyorsun sen?
O adamın Zeliha'dan hoşlandığını ben hissetmiştim. Ve haklı çıktım. Zeliha benim duruşmama gelmedi Siraç. Ama, ama mahkeme çıkışı ikisini kapının önünde sarmaş dolaş gördüm. Daha sana ne diyeyim?
Berat lafını bil de konuş benimle.
Siraç, sen sordun, dinle. Tamam mı? Sonra ertesi gün tekneye gittim. İçeri girdiğimde orada öyle ikisi...
Oğlum bak. Lafını bil de konuş lan benimle.
Sen, sen daha duymaya tahammül edemiyorsun Siraç. Ben gözlerimle gördüğüme nasıl dayanayım ha? Gözlerime ne diyeyim?
Allah kabul etsin babam.
Baba, senin bana diyemediğin başka bir hal vardır. Biliyorum, ben kendime hakim olamadığım zamanlarda bana çok kızıyorsun ama... Söyle bana, başka ne edeyim? Saat bu saat olmuş, herkes kendi derdinde.
Bir aile kurmak da, onu yaşatmak da zordur İsmail. Ama
He, ama ne? Söylesene baba, gene bir suç mu işledim?
sen çok yanlış yapıyorsun. Ne zaman akıllanacaksın? Çocuklarından birinin başına bir bela gelince mi? Hiçbir şey. Ama hiçbir şey bir ailenin önünde değildir.
Aziz Allah.